Çekilin. Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi size scooter'ın özelliklerinden bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi Zombi markalı scooter'ım elektrikli, bir sürü özelliği var. Şimdi size özelliklerini teker teker anlatacağım. Şu şekilde gördüğünüz gibi scooter'ım elektrikli ve ekranı şu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi ekranından başlıyorum. Kapatalım. Arkadaşlar buraya bir kere bastığınızda açılıyor. Durun, yanlış almışım ben. Heh. Arkadaşlar bakın, şuralar şarjı, şu kilometre hızı gösteriyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi bakın. Bastık buraya, tek bir kere bastık. Bakın ışığı yandı. Burada bir tane de ışığı var. Bakın bir de arka lambası da yanıyor. Ve bunun freni var. Arkadaşlar ben bunu fren gaz zannediyordum. Ama şu gaz arkadaşlar bakın. Şu buraya bastığımda gider. Size zaten şimdi onu da göstereceğim. Şurada gördüğünüz gibi zili var bakın. Gördüğünüz gibi. Hemen başlıyorum. Arkadaşlar buraya dur, lambayı kapatıyorum. Anladınız zaten lambayı. Buraya iki kere tıkladığınızda şu lambaya hızlıca, yavaşça değil, hızlıca şu şekilde iki kere tıkladınız. Bura kırmızı olduğunda bu 25 veya 30 kilometre hızla gidiyor. Ama bir daha iki kere bastığınızda yeşil olunca 15 kilometre hızla gidiyor. Durun bak, gördüğünüz gibi. Bak bura yeşil olduğunda hız 15'e düşüyor. Ama iki kere bastığınızda kırmızı olduğunda hızlı oluyor. Daha hızlı. Ve onun iki katı oluyor arkadaşlar. Bak buna iki kere daha tıkladığınızda bura yeşil olur. Hemen bükülme özelliğini de anlatayım size. Durun kapatalım burayı. Basılı tuttuğunuzda da bu otomatik olarak kapanır.
Şurada benim kapanma özelliği var gördüğünüz gibi. Şurayı açayım. Bakın. Durun kapatayım, size nasıl açıldığını göstereyim. Burayı üste doğru şey yapın. Bak şu şekilde şu. Sonra durun. Bu otomatik özelliği olarak durun. Arkaya doğru ittirdiğinizde bükülebiliyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Durun. Heh, bakın. Ve şurada bir şey var. O ne diyorsanız, boşuna yapılmış o diyorsanız, şu boşuna yapılmamış. Bakın. Burayı şu şekilde öne doğru ittirdiğimde bu kilitleniyor arkadaşlar. Çıkmıyor. Ama bunu bastırarak çektiğimde bu otomatik olarak çıkıyor. Bak bir basıyorsunuz, bir çekiyorsunuz, çıkıyor. Durun arkadaşlar, çıkartacağım. Durun. Nasıl çıkartacağım? Dur bak. Nasıl çıkartacağım ya? Durun. Durun. Durun arkadaşlar. Heh, çıkarttım. Aha, arkadaşlar çıkardım. Bunu arkaya doğru ittirdiğinizde bükülüyor. Ve şuraya ittirerek şu gördüğünüz kısım var ya ortadaki. Orayı şuraya takarak işleminizi oluşturuyorsunuz. Kaldırayım. Durun, şu şekilde de kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bunu böyle sürmeyin. Aniden bükülme şansı var. Durun takalım. Burayı da normal şu şekilde yaparsanız otomatik olarak takılıyor. Şimdi size bir kere sürüş şey yapacağım. Açıyorum. Buraya tuşa bir kere tıklayın. Açılıyor otomatik olarak. Açıldı bakın gördüğünüz gibi. Ama şurada bulanık bir renk olduğunda açılışı gerçekleşmemiştir. Hemen bir kere sürüş deneyi yapıyorum. Şu gördüğünüz gibi fren. Şu fren arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu gaz. Şuraya bastığınızda gaz gidiyor. Ama bura önemli bir şey değil. Zaten şu zil, ben onu size gösterdim. Bir kere sürüş testi yapıyoruz. Durun. Heh. Bakın 3, 2, 1. Şu anda yavaşta arkadaşlar. Yeşilde bu kadar hızlı gitmiyor. Biraz daha hızlı gidiyor.
Gördüğünüz gibi. Bakın şuraya basıyorum. Gidiyor bakın. Vip diye çok ince bir ses çıkıyor. Hem de. Bakın gidiyorum. Bakın şu anda gidiyorum. Bakın. Şu anda gidiyorum. Ama hızlı, daha da hızlı gidiyor arkadaşlar. Abartılı hızlı gidiyor. Durun. Arkadaşlar bunu bir kere iki kere tıklayın. Şuraya bak. Hızlıca arkadaşlar. Yavaş değil, hızlı. Şura kırmızı olduğunda hızlanıyor. Şu ortadaki şu S yazan yer. Hemen gösteriyorum şimdi size. Bakın. Durun, hemen hızlandı ya. Korkuttu beni. Çok hızlı hızlanıyor arkadaşlar. Ben çok kilolu olmadığımdan beni acayip kötü hızlandırıyor. Yani bazı 26 kilo 26 ya arkadaşlar bu en fazla 150 kilo taşıyor arkadaşlar. 150 kilo. Evet. Gördüğünüz gibi bu kadar hızlı değil, daha hızlı gidiyor arkadaşlar. Elimde telefon olduğunda yavaş gidiyorum. Durun size bir kere şey yapayım. Bakın gördüğünüz gibi maksimum bu kadar değil ama. Daha hızlı. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.